Acaba ne alsam? Çünkü benim karnım çok aç. Nefes'in marketine mi gitsem acaba ya?
Market müşteriliğim var.
Aa, eksiklerimi almaya gideyim.
Fırsatı kaçırmayın.
Ben bir tane şey sandviç alacağım, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bir tane muz alasım olacaktı. Bir de makaron alacağım. Bizim çocuk yer diye. Ondan sonra süt alayım. Süt içeriz. Bir tane de bundan alayım. Ha, bir tane de mayonez, bir de ketçap alayım evde. Çilek çok seviyor, bir de üzüm de çok seviyor.
Bir de şu var bak.
Su, evet. Biz şeyi çok seviyoruz, ayran.
Bak bir de bu var.
Bak bunlar ben çok istiyorum. Bunların hepsini istiyorum ha.
Bak bir de bu var. Bir de bu var.
Tamam, bunu da aldık. En sevdiğimiz şeyden.
Bir de bu var.
Soğan severiz.
Bir de bu var.
Dondurma en sevdiğimiz.
Bir de bu var.
Tamam.
Bir de bu var. Bir de bu var.
Bizim taklığımız yoktu kesin ama aldık. Bir tane de yumurta alalım. Hadi bunları şimdi geçelim.
Bu da var.
Dur kartımı geçeyim bakayım.
Ha ben geçiyorum. Ah, almıyor.
Dur ben tuşlara basayım. Tamam. Şimdi bunların hepsini dit dit yap. Ver bakayım bana.
Al şunu.
Ver bakayım.
Hayır bunu ödüyor. Ödemedim.
Ödemedim mi?
Ödedim, ödedim.
Ver bakayım. Şimdi bunların hepsini böyle koyarak ve eve gideceğim.
Ama para vermedim.
Al, al. Bana bak, ben sana ödedim, sen bana para ver bakayım. Bu kartı sana vereyim. Sadece onlardan değil, bir tane de kağıt ver bakayım. Şundan.
Hayır, dur dur.
Şundan ver. Hadi al. Aldım. Karttan sana ödeme yapayım.
Şunu da. Şunu.
Karttan sana ödeme yapayım, para vereyim.
Al.
Bir tane daha var. Ben geçiriyorum bir tane daha. Bunu geçirince zaten para oluyor ya. Bilirsin. Ondan sonra geçelim hadi. Şunu şöyle yerine koyak. Nefes.
Nefes'in dükkanı çok iyiymiş.
Aa, aa. Bak.
Oo, bana bir şey veriyor.
Bu yanım, bu yanım. Demir abi, bu yanım. Ben böyle.
Yok, bunu takma, baban gelince. Hadi ya. Gel sütleri alak. Ondan sonra da bay bay. Dur, paralarımı almayı unuttum. Hayır. Hırsızlık yapıyor. Paralarımı aldı. Neyse, paralarım bendeydi zaten, bir şey olmaz. Gel koyduk ve gidiyorum. Gelme peşimden, gelme. Bay bay. Gelme. Hayır. Bay bay.
Anne, bir de ben yapacaktım.
Hemen.
Aa, ben.